Arkadaşlar.
Ne haber Bahar?
Merhaba.
Bugün ne var?
Poşet.
Bu paketimiz içerisinde bir şey var. Sana bir hediyeler aldım ben. Bir dakika, çok merak ediyor musun?
Evet.
Geç bakalım. En son biz Bahar ne yaptık şimdi senin evine? Neler yapmıştık? Kartonlardan. Anlatmak ister misin? Göstermek ister misin? Göster bakalım. Ne o?
Yatak.
Başka ne var?
Mutfak.
O zaten vardı. Başka ne var kızım? Bir tane kanepe. Başka? O ne?
Televizyon.
Oo, televizyon yapmıştık değil mi? Aç bakalım bunun içinde ne var?
Aa!
O sakin sakin lütfen. Bak ya.
Aa!
Bak ya.
Bu ne?
O bak, o yatağın parçası, tamam mı? Şimdi onu takacağız. Şimdi sen birden hızlı ve heyecanlı olunca bir anda çıktı ama artık takıldı bak. Neler var burada?
Bu var. Bunu buraya. Bunu da buraya. Bu nereye koyuluyor?
O bir koltuk. Ş- sanırım. Şöyle yapmamız gerekmez mi?
Böyle mi koyalım? Böyle buraya koyalım. Bu da
Şöyle yapalım. İstersen önce eşyaları boşaltalım. Ne dersin? Televizyonumuzu alalım. Kanepemizi, kendi yaptığımız şeyleri alalım. Bak şimdi burada bir mutfak var. Mutfağı nereye koymak istersin?
buraya.
Çok güzel ama camı kapattı. İstersen döndür.
Camı istemiyorum ben. Camdan bakmasın. Camdan bakmayın diye yapıyorum.
Tamam.
Hı. Bu da. Bu da. Bu çalışma masası. Bu da bu da.
O bir komodin değil mi? Komodin nerede durur? Yatak başucunda değil mi? Evet. O bayağı güzel bir yatak odan oldu ama sanırım burada bir tane de bir dolap var değil mi? Bunu nerede değerlendirmeyi düşünüyorsun? Yatak odasını değerlendireceksen yatak odası biraz küçük kalır. İstersen yatak odasının yerini değiştirelim. Ne dersin? Üst kata taşıyalım mı yatak odasını? Hadi bakalım.
İstediğin gibi eşyanın yerlerini değiştirebilirsin değil mi?
Burada kız var.
Tamam, atarız onları. Hadi gel bakalım. Temizlik yapacağız daha evde. Hadi bakalım. Şuradan bu kızın adı ne? Bu oyuncak kızın adı ne?
Um, hamburgerden al.
Hamburgerden mi çıktı? Tamam. O dolabını koymuşsun oraya. Bir de lambam var. Çok güzel. Yatağın nerede? Heh. Yatak odası yukarıya taşıyorsun. Çok güzel. İstersen bunu bu tarafa doğru gönderelim. Ne dersin? Hadi bakalım. Koy bakalım kafana göre komodin. Çok güzel. Oraya mı koymak istiyorsun lambayı? Yere de indirebilirsin istersen lambayı.
Uh-uh.
Tamam.
Çalışma masası.
Hmm. Mutfağınıza bakabilir miyim? Gezebilir miyim? Oo, mutfağın dolaplarına bak. Oo. Buralarda bomboş tam takır. <laughs>
Masası. Çalışma masası. Bu da burası. Sandalye. Burası. Bir de burası. Bir de burası.
Bunları ne yapacaksın artık? Nasıl değerlendirmeyi düşünüyorsun?
Hayır, koymayacağım. Koymayacağım. Koymayacağım.
İstersen alt kata koyabilirsin.
Hayır.
Tamam. Nasıl istersen öyle yap.
Koymayacağım.
Tamam tamam, nasıl biliyorsan. Ev senin evin, ben karışamam, bana ne?
Hayır.
Bu ne Bahar?
<laughs>
Bunu buraya koyalım mı? Nasıl oldu? Olmadı mı?
Oraya koyayım ben.
Oraya koymayacak mısın? Tamam. Bahar'cığım, nasıl, sevdin mi yeni eşyaları?
Evet.
Mutlu musunuz?
Evet.
Acaba ben bir şey hak ettim mi? Hı? Bahar'cığım,
Ne?
bana yok mu? Oo, teşekkür ederim.
<laughs> Baba bunu takalım mı?
Tamam, bu kapının parçası, bunu aşağı arka taraftan takalım bugün yarın. Tamam mı seninle? Aşağı arka tarafta bahçeye çıkan bak bu kapı var ya, bak buradan çıktı o. O kapıyı yerine monte edeceğiz. Tamam mı kızım, beraberce?
Tatil mi?
Evet, tatil.
Annem gelecek mi?
Evet.
Annem gelecek mi?
Evet. Sen şimdi bana ne yemek yapacaksın Bahar, söyle bakalım. Bana pasta mı yapacaksın yoksa?
Evet. <laughs> Şaka yapıyorum.
Bahar'cığım görüşürüz, kendine iyi bak, tamam mı?
Aa,
Ne oldu? Bakabilir miyim? Tamam tamam, o küçük bir parça onu takarız. Onlar problem değil, tamam mı? Hallederiz babacığım.
yapma hala.
Tamam, sen nasıl istersen öyle yapalım.